Sen benim İstanbul'umsun. Sen benim İstanbul'umsun. Bir omzunda güneşin doğuşuna uyanırım, diğerinde zevk-u sefa. Sen benim İstanbul'umsun. Saçların Anadolu yakasının başak taneleri, gözlerin Avrupa yakasında Boğaz keyfi. Sen benim İstanbul'umsun. Yokluğun, yokluğun Yedikule zindanları, hasretin Taksim kargaşası. Sen benim İstanbul'umsun. Sevincinde martı çığlıkları, mutluluğun Kadıköy vapuru. Sen benim İstanbul'umsun. Hoyratlığın Boğaz'ın lodosu, uysallığın adaların hoş kokusu. Sen benim İstanbul'umsun. Adı duyulmadık kuytu köşelerim, yeri bilinmedik kenar mahallelerim. Sen benim İstanbul'umsun. Yüreğin Boğaz mavisi, sevdan yedi tepeli. Sen benim İstanbul'umsun. Güzelliğin hep bende gizli.